Aşklar, herkese yeni videodan merhabalar. Şimdi Ayşegül Kayhan'la buluşmaya gidiyorum. Ee, saatlerimiz yedi kırk suları falan. Ee, o gitti, beni bekliyor. Ben annemlerle dışarıdaydım. Onun gecikmesini yaşadım aslında biraz. Yoksa ben çoktan hazırlanır giderdim yani. Taksi bulmaya çalışacağım. Çünkü buradaki taksi duraklarını falan, numaralarını falan bilmiyorum. Baksam da hemen gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Birazcık bekleyeceğim. Baktım hani gelmiyor. Aman baktım gelmiyor aynen. Baktım gelmiyor. O zaman şey yapacağım. Ee, arayacağım. Gel diyeceğim ama şu an duracağım yerin az aşağısında zaten şey var. Taksi durağı var. Olmadı diyorum oraya gideyim. Oradan bineyim. Onun gibi bir şey yapayım. Çünkü öbür türlü çok beklerim. Ayşe'yi çok beklesin, Ayşe sinirlenir bana. <laughs> Zaten makyaj falan yapmadım. Bir dudağımı gloss sürdüm, o kadar. Başka hiçbir şey. Saçımı zaten kestirdiğimden beri yapmıyorum. Kendi doğal hali bu. O şekilde bir üzerime değiştirdim işte. Çantamı değiştirdim, üst kısmını değiştirdim falan. O kadar. Bir de yelek giydim. Dedim akşam akşam belki üşürüm üşürüm ilerleyen saatlerde on gibi falan. O yüzden öyle yaptım. Ama şu an pişiyorum. Umarım direkt hani orada beni direkt götürebilecek bir taksi vardır da direkt geçerim. Bekletmek de istemiyorum. O şekilde.
Kullanandan olmaz arkadaşlar. Ben söylüyorum yani. Ben kullanmıyorum. Kullanana da karşıyım.
Böyle düşünüyorum.
Sen kullanıyor musun?
Yok. Böyle biz geldik şu an Beylerbeyi Spa'da oturuyoruz. Birer tane tatlı söyledik şöyle. Ben
Benim gösterisi tatlı.
<laughs> şey masada üç tane tatlı var. İki tane masada, bir tane de bu kız. O şekilde. Sakin bir yer. Aslında bugün biraz böyle daha hareketli bir yere gidecektik. De <laughs> yan tarafa gidecektik.
Hemen yan taraf.
Sonra son anda vazgeçtik. Orada üşüdüm, yeleğimi giyeceğim. Son anda vazgeçtik. Dedik biraz daha sakin bir yere oturalım falan. İşte öyle.
Biraz dertleşelim.
Beylerbeyi'nde oturuyoruz. Oturuyoruz birlikte bir şeyler konuşuyoruz falan. <laughs> Dertlerimizi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Günler sonrasından. Şimdi ee, <clears throat> bugün evdeyim. <clears throat> Bir yere gitmeyeceğim. Havuza iniyorum. Bugün evde olduğum bir günü sizle çekerim. Yani Ayşe ile buluştuğumun ardından sonrakisi video yani. Aynı video içerisinde. Ee, sonra eve gelirim, bir şeyler yaparız. Tatlı matlı bir şeyler falan. Biliyorsunuz en son böyle şeyleri karantinada çekmiştik. Geldik. Korkuyorum. Diyeceksiniz ki neden? Dün kulaklarımı deldirdim. Şuna ikinciyi deldirdim. Buna da tek bir tane deldirdim. Yani buna delmişlerdi. Ama yanlış delmişler. Dediğim gibi normali düzelttirdim. Arkadaşlar şimdi Kadıköy'e geldik. Ee, Kaan, ben ve dayım. The Crazy Company diye bir tatlıcı var ya. Tatlıcı değil aslında, milkshake'çi de. Tabii üzerine tatlı falan ekliyor. Günlerdir aslında iyi dikkat ediyorum kendime ama Kaan bugün zorladı, gidelim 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 falan. Instagram'da böyle şeyler çok istiyorlar ya biliyorsunuz. Öyle <laughs> deyince de o öyle deyince de e, geldik bugün. Kırmamak adına falan diyormuşum. O da şu anda vlog çekiyor benim önümde. <clears throat> Bulmaya çalışıyoruz da nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi Kaan birazdan konum açacak. Ama büyük ihtimal yukarı taraflarda kalıyor diye düşünüyorum. Bugün de aşırı kalabalık. Bugün günlerden pazar bu arada. Ee, aşırı kalabalık.
Masanın son hali. Kaan donutunu yemedi. Benimkisi bitmedi. Kaan'la dayımın <laughs> milkshake'leri de bitti. Güzel miydi? Sevdin mi? Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Bayağı bir sıra bekledik aslında. Ee, ama lezzetliydi, güzeldi ama insan direkt kesiyor açıkçası. Fiyatları da makul. Biz orta boy aldık. Orta boy kırk dört lira ama içerisine koyduğunuz malzemelere göre e, fiyatı artıyor falan. Ama çok bir şey koymanıza gerek yok. Zaten yeterince bayıyor. Ee, <clears throat> o donut falan onları zaten kendileri koyuyorlar. Yani siz istemeseniz de. Sizin içerisine koyduğunuz sadece milkshake'in içini etkiliyor açıkçası. Sırayı çok bekledik ama e, lezzetliydi. Hani o şekilde şimdi eve gidiyoruz. Bu videom çok karışık oldu bu arada. Kusura bakmayın. Ee, telif yüzünden dolayı da müzikle çektiğimi söyledim bilmiyorum ama tekrardan söyleyeyim. Dediğim gibi şu an eve geçiyoruz. Aşağı yokuştan aşağı iniyoruz. Ee, ben de videomu çok fazla daha uzatmadan burada sonlandırayım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.